Arız olduğu için ra harfi kalın okunur. Ra harfi neymiş? Tamam. Misaller yazarken yazıyoruz misalleri. Okuyalım. Tekrarlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. İrci'i emir tabu bü değil. Ü ile U arası. Ü ile U arası Türkçe'de sesli harf yok. Şimdi bu ötürelerin de sesinin kendi sesini çıkarmamız lazım. Türkçe'ye uydurursak o zaman kendi seslerini ne yapmış oluruz? Haksızlık yapmış oluruz. Bakınız. Emir tabu. Söyleyin oğlum. Bu. Bu ne oluyor burada? Metrabi oluyor. Limen irtadâ. Tekrarlıyoruz. Limen irtadâ. Yusuf, Ra'dan önce gelen bu hemzenin hareketi üstün mü, ötre mü yoksa esre mi olur?
Esre.
Aferin. Şimdi ne yapıyoruz? Madde 4. 5. Madde 4.
5.
Yine aralık bırakın. Ha, bunlar şey var. Birkaç tane kelime daha var. Onları da yazın ama. Tamam mı çocuklar? Ne var burada?
Hoş.
Ya eyyühelle irka'u var. Rabbirhamhuma var. Burada yok oğlum.
Kâne.
Ha, şu da var. Bak Rabbirhamhuma irka'u, iki kelime daha var. Onu da yazarsın. Onun için boşluk bırakalım. Madde 5. Madde 5. Şimdi Ra'dan önceydi bunlar. Maddeler değil mi? Ra sakin ma kabli diyordu. Şimdi ne olacak? Ma badi. Yazıyoruz değil mi? Sakin Ra'dan sonra Sakin ra'dan sonra istila harfleri dediğimiz hussa, datın, kız harfleri. Hussa, datın, kız, kıl harfleri, bakınız hussa, datın, kız harfleri. Buraya bir çizgi çektim ben çocuklar. Niye çektim biliyor musunuz? Bakınız bu çizgi şunun üstü. İstila harfleri dediğimiz hussa, datın, kız harfleri sakin ra'dan sonra dedik mi?
Evet, sakin
Sakin ra'dan sonra hussa, datın, kız harfleri üstün olarak geldiğinde neymiş?
Üstün olarak.
Buraya ne koydum ben? Üstün. Yani şunların üstüne ne koymuş oldum? Üstün koydum. Bu harfler istila harfler. Ne demek? Kalın heceli harfler. Kalın heceli harfler kaç taneymiş Kur'an'da? 7.
7.
Ra harfi. Ra harfi devamlı kalın değil. Esre olduğu zaman ince okunuyor değil mi? Bunlar devamlı kalın okunan harfler. Şimdi bu harfler bakınız Ra'dan sonra ne, hangi harekeyle gelmesi lazımmış? Üstün. Söyleyin oğlum. Sakin Ra'dan sonra istila harfleri dediğimiz hussa, datın, kız harfleri üstün olarak geldiğinde Ra harfi kalın olur.
Kalın
Evet. Hemen yazın çocuklar bu misalleri. Madde 5. 5. maddede yazdık. 5. maddenin kuralı, kaidesi, formülü nasıl? Sakin ra olacak. Sakin ra'dan sonra Kalın harfler bunlar. İstila kalın. Kur'an-ı Kerim harflerini ikiye ayırıyoruz. İstila, istifal. İstifal kaç tane? İnce harfler demektir. Kaç taneymiş? Söyleyin çocuklar. İstifal ince harfler demek.
İnce harfler.
Ne demek?
İnce harfler.
Kaç? Kur'an-ı Kerim'de kaç tane harfimiz var bizim?
7.
28.
28 bir tanesi de.
7'yi çıkarsak ne olur?
21.
21 tane istifal harflerimiz var. Lam harfi, Ra harfi duruma göre değişir. Mesela Allahu Ekber diyoruz. Lam harfi kalın okunuyor. Değil mi? Kurallara göre. Ama bunlar devamlı kalın okunan harfler. Fetha da olsa, kesre de olsa bunlar kalın okunuyor. Anladınız mı çocuklar? Ha burada ne var? Sakin ra'dan sonra istila ve hangi harekete gelmesi lazımmış? Üstün. Buyurun. Bismillah. Oturalım. İrsaden. İr. Bakınız. Aslında bu ince kesreyle bağlanıyor. Ama ra'dan sonra ne gelmiş? İstila harflerinden sat. Üstün mü esre mi sat?
Üstün.
Üst, kaide, kural. Ra şart, cezimli, sat, üstün olacak. İrsaden.
İrsaden.
Firqatin.
Firqatin.
Firqatin değil. Fir.
Firqatin.
Bu ra'nın kalın okunuşuna sebep nedir? Buradaki kalın. Kalın harf. Burada buna etki yapıyor. Biliyor musun? İstila harfi çünkü. Bu daha kuvvetli. Ra mı kuvvetli, kaf mı kuvvetli?
Kaf.
Kuvvet zayıfın ne yapar? Üstündedir. Kırtasin.
Qirtasin.
Kânet mirsâda.
Kânet mirsâda.
Tekrarlıyorum. Kânet mirsâda.
Kânet mirsâda.
Mir değil. Mir.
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 Rabi sert mi yumuşak mı?
Hadi bakalım.
Hangisi hocam? Hangisi?
Bak, he?
Hangisi hocam?
Ra harfi sert mi yumuşak?
Orta sağ.
Orta öyleyse yumuşak okuma. Mir değil. Mir. Söyle ra. Dilin alt ucunu değil mi? Mir. Sade.
Mirsada.
Harflerinde bir iki perde yapıyoruz. Bakınız. Mir. Sade.
Mirsada.
Demek ki ölçüyle okursak Kur'an tatlı oluyor değil mi? Kânet firgatin firdasın değil. Ölçü. Bir daha tekrarlayalım, tamam. İrsade.
İrsada.
Vurduğumuz zaman ne oluyor? Tenvin elife çeviriyoruz.
Tabii.
Firqatin.
Firqatin.
Kır. Biri değil. Kırtasin.
Qirtasin.
Kânet mirsade.
Kânet mirsada.
İçinizde anlayanlar dikkat etsin. Bakınız. Kânet. Bakınız. Mirsade. İkisi de aynı ölçü değil mi? Kânet. Mirsade demiyorum. Mirsade. Evet. Bu beşinci madde burada sona eriyor. Allah dersimizi kabul buyursun. Şimdi Hükmurra'nın ikinci maddesine geldik çocuklar. İkinci maddesi dört yerde ra harfi ince okunur. Kaç yerde ince okunurmuş?
4.
Evet. Şimdi başlık yazıyoruz. Bir mi demiştik, A mı demiştik?
1.
İki diyoruz şimdi. 2, 2. Ra harfinin ince okunduğu yerler. Ra harfinin yazıyoruz. Ra harfinin ince okunduğu yerler. Soru. Ra harfi kaç yerde ince okunur? Soru. Ra harfi kaç yerde ince okunur? Cevap 4 yerde.
4 yerde. Soru tekrar. Sırasıyla misallerle beraber yazar mısınız? Sırasıyla virgül misallerle beraber yazar mısınız? A mı diyoruz, B mi diyoruz?
A.
A. İstersen bir deyin.
1 1 diyoruz hocam.
Bir deyin. Madem tahtada bir yazdık. Madde 1. Ra harfi kesre olduğu zaman Ra harfi ince okunur. Ra harfi kesre geldiği zaman Ra harfi, tekrarlıyorum, kesre geldiği zaman ince okunur. Misalleri yazarken misalleri yazıyoruz. Bismillah. Yüridü. Okuyun benimle beraber.
Yuridu
Bizzikri
bizzikri
rigalun
ricalun
bil birri.
bil birri
Misaller çok. Biz sadece örnek olarak gösterdik. Demek ki bakın dilin ucu, alt ucu kalın değil. Yüridü.
yuridu
Yüridü.
yuridu
İki perde değil mi? Bizzikri
bizzikri
rigalun.
ricalun.
Madde 2.
Boşluk ayıramıyor.
Ayırın. 3-4 satır misallere.